Günün ayet, hadis ve vecizesi. Ayet meali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah mülkünü dilediğine verir. Allah'ın lütfu geniştir. O her şeyi bilendir. Bakara suresi iki yüz kırk yedi. Hadis meali. İslam'ın yolu kendisine gösterilen, rızkı kendisine yetecek kadar olup buna kanaat eden kimse kurtuluşa ermiştir. Cami-ü Sagir No yedi yüz altmış yedi. Nurdan katreler, muntazam rahmet ve inayetler ancak her şeyin mürebbisi ve her şeyin müdebbiri ve her şey yedi teshirinde bulunan bir zatın hatemi hası olabilir. Mesnevi Nuriye sayfa on dört.